Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi harika videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra YouTube'a tekrardan video atıyorum arkadaşlar. Bu uzun süre içerisinde neden video atmadığımı size açıklayayım arkadaşlar. Okul vardı arkadaşlar. Yani okul bizi bir salmadı zaten. Okul olsun arkadaşlar. Sınav haftası olsun yani. Bir türlü video çekecek zamanı bulamadım yani arkadaşlar. Ondan dolayı video atamadım. Bu arada birazcık sessiz konuşuyorum. Şu an kardeşim uyuyor da başka odada olmama rağmen ses gidiyor. Ondan dolayı sessiz konuşacağım. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağız. Bugün kafatopu2 oynayacağız. Kanaldaki ilk kafatopu2 videosu bu arada. Bugün kanaldaki ilk kafa topu videosunu atıyorum. Eğer bu video hoşunuza giderse ve kafa topu serisi hoşunuza giderse arkadaşlar kafa topunu devam ettirmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben size bir hesabımı göstereyim ilk önce. Arkadaşlar hesabım iki tane efsanevi var hesapta. O kadar. Neyse buralar önemli değil. Biz şimdi hemen maça geçeceğiz. Amatör 3. ligin şampiyonu olduk da arkadaşlar. İkinci lig başladı. Etkinlik de gelmiş. De 50 elmasımız olmadığı için etkinliği oynayamayacağız. Agalar neyse biz lig maçı yapacağız. Hemen devam diyoruz. Devam diyoruz. Devam diyoruz. Maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video atmamamın şerefine arkadaşlar tekrardan geri döndüm. Bu videoya güzel bir like atıp bir de abone olursanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Az önce video kaydını bir duraklatmam lazımdı. Şimdi agalar adam bir gol attı video kaydını açayım derken. Ama sıkıntı yok. Bir golden hiçbir şey olmaz. Biz de şöyle atarız 1-1. Biraz video kaydından dolayı kasıyor oyun ama olsun. O kadar fazla kasmıyor. FPS biraz düşürüyor. Lan hayır. Klon kaleci basardım da boş verin arkadaşlar. Klon kaleciye gerek yok. Şöyle. Klon kaleci bastım. Klon Allah belanı versin. Kendi kalemize attık ya. Agalar oyun. Agalar oyun kasıyor, kafayı yiyeceğim. Abi şu ekran kaydedici videoları hep kastırıyor. Çok sinir oluyorum arkadaşlar. Tam bu maç gitti arkadaşlar. Bu maç elden gitti. Öyle gözüküyor. Bayağı bir FPS düşüklüğü alıyorum arkadaşlar video kaydındayken. Abi bu ne ya?
Şöyle. Abi yok ya, biz bu maçı kaybettik. Aga bu maçı kaybettik aynen. Neyse arkadaşlar, ilk elin günahı olmaz. Bu arada arkadaşlar birkaç gündür kafa topuna sardım yani. Başka oyun oynamıyorum. Neyse ilk elin günahı olmaz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi reklam girecek. Şurayı ben büyük ihtimalle şey yapmışımdır ya da yapmamışımdır. Tamam arkadaşlar, ilk elin günahı olmaz. Hemen bir el daha atacağız. Hemen bir el daha atalım. Ya kardeşim takım biletine tükürürüm şimdi. Evet, rakibimiz geldi. Haydi bakalım arkadaşlar. İnşallah bu sefer yapacağız. Kendi sahamızda oynuyoruz. Tamam. Bir gol, ilk golle başladık. Rakip kaleyi neden buzladı? Reis niye buzluyorsun? Daha yeni başladık. Oo reis, AFK mı çıktın sen? Yok lan, AFK değilmiş. Reis niye kafanda sektiriyorsun lan topu? Neyse, klon kaleci basmaya gerek yoktu arkadaşlar. Boşuna israf etmeyelim. Daha adam kendi kafasıyla kaleye sektire sektire gol attı arkadaşlar. <laughs> Tamam, bu da gol. 4-1. Girdi girdi. Abi böyle arkadaşlar fazla adamın üstüne falan oynayınca kendi kalenize böyle yanlışlıkla falan gol atabiliyorsunuz genelde. Tamam. Ya bu maçı rahat aldık arkadaşlar. Bu maç rahat bizde. Topu sektirelim biraz. İyi. Rakip kolaydı. Klon kaleci basasım geldi de yine de golü yedik, olsun. Lan üstten attım, aşağıdan gitti top. Arkadaşlar işte böyle diyorum. Bazen böyle yanlışlıkla kendi kalenize gol falan atabiliyorsunuz. <laughs> Bak gördünüz mü? Rakip de kendi kalesine gol attı yanlışlıkla. Tamam, maç bitti. Güzel. 8-4'lük güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar.
Yani bu arkadaşlar, bu arada bu videoya güzel bir like gelirse ligde belki birinciliğe falan oynarız bu sezonda. Yani bu sezon kesin ligde yükseliriz de. Birinci ligde bilmiyorum, kupa falan alır mıyız bilmiyorum ama bakarız arkadaşlar. Bir el daha atalım hemen. Abi adam daha lig yeni başlamış, 168 puan yapmış arkadaşlar. Ben fazla puan kasmıyorum, etkinlik falan yapıyordum. Kariyer falan yapıyordum ama. Tamam, adam ilk golü attı. Yanlış bir taktik yaptık zaten. Olsun. Abi oyun kasıyor inanılmaz derecede ama olsun. FPS'im bayağı düşüyor ya. Reisler bakın. Aa, tamam güzel. Oy güzel. 2-1. Arap. Rakibin adı Arap'mış. Uy. Top direkten döndü. Gelen topu karşıladık ve gol attık. Hop. Hayır hayır hayır. Klon kaleci basmayacağım ya. Önemli anlarda basmam lazım. Boş harcamayalım. Şu an öndeyiz. Uy, az daha giriyordu. Hayır hayır hayır. Tamam direkt. Direkt. Lan hadi. Tamam attık. 4-2. Güzel aga. Fazla da bağıramıyorum kardeşim, uyu. Tamam güzel. Lan. Lan. Top girmedi sandım. Ama arkadaşlar ben editte sesimi büyük ihtimalle oy güzel gol attık. Ben editte arkadaşlar sesimi şey yaparım. Yükseltirim ses tonumu. Size fazla düşük gelmesin ses. Şimdi rakip abi iki maçtır adamlar biraz nedense oynayamıyor ama olsun. Bakın ah boşuna klon kaleci bastım bu arada. Neyse abi olsun. Zaten maç bitecekti. Neden klon kaleci bastım bilmiyorum. Refleks arkadaşlar. Alışkanlık olmuş. Hop tamam. 7-4 güzel bir galibiyet daha aldık arkadaşlar. Bu maçı da güzel aldık. Şimdi bizim iskeletin aga, bizim iskeletin şeyleri bitti. Enerjisi bitti. Ondan dolayı diğer efsanevi karakterimize geçeceğiz. Diyerek ana menüye dön diyelim hocam. Bu arada arkadaşlar siz eğer kafatopu2 oynuyorsanız yorumlar kısmına ID'nizi atın. Birlikte maç falan atarız. Video kaydına da alırım. Güzel anlar yaşarız. Klan falan da kurabiliriz aslında. Şöyle bir tane paket geldi de paketten çöp çıktı acı.
Aa bak ne gelmiş. Ramazan sürprizi sandığı. Ha bu nasıl geldi lan bana? Neyse açalım. Kostüm paketi. Reis efsane bir paket versen güzel olurdu da. Olsun, kostüm paketinden belki bir şey çıkar. Çöp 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 çöp. Efsanevi aslında güzel de bu şapka güzel. Şimdi bizim bu karakterin enerjisi bitti. Aga şu enerji bitme olayı keşke olmasa ama neyse olur. Tamam, direkt ben bunu alacağım. Bunda bir sürü yeteneği çıktı arkadaşlar. Şöyle 4 yıldızlı bir yetenek geldi. Altın katlayıcı. Ama basamıyorum arkadaşlar. Ay bir şey daha gelmiş. He, sınırsız bilet, boşver bunu. O da geldi arkadaşlar. Yani ama basamıyorum çünkü karakterin şeyi gelmiyor. Neyse aga. 8. sıradayız ligde. Bilmiyorum, eğer bu videoya güzel bir like atarsanız arkadaşlar belki ligde falan kasabiliriz. Yani üst liglere kasabilirim. Şampiyonluğa bile hedefimiz oynayabiliriz aga. Güzel olur. Ya şu şapka güzel. Tipi güzele benziyor. Boyutu da bayağı yükseltiyor. Bakınsanız adamın boyutuyla benim boyutum. Adam benden uzun aga. Çok önemli. Bakın. Şimdi ben böyle geleceğim. Şöyle atarsam tamam, gol. 1-1. Bu rakip bu arada sağlam bir rakip. Ah be, kendi kalemize gol attık. Şanssız bir an bizim için. Lan adam şey yaptı. Dur dur. Hop attım. Abi FPS'im neden bu kadar düşüyor video çekince? Anlamıyorum. Aga aga yapma. He tamam. Uyaracak bizi hakem yoksa. Çıkalım buradan. Hop tamam. Güzel. Güzel arkadaşlar. 3-2 yaptık. Adamın şeyi, üstünlüğü bizden fazla olmasına rağmen güzel. Adama 2 tane fark koyduk. Klon kaleciyi çok iyi yaptım basarak. Uy. Hop topu buzladım. Hayır. Lan girmedi. Aga yok böyle şans. Vallahi yok böyle şans. Yani top girmeyince girmiyor arkadaşlar. Tamam dur, sakin oynayacağım.
Of güzel. 5 3 öndeyiz. Az kaldı maçın bitmesine. Tamam bitti maç. Geri oynayacağım. Tamam. Garanti attık hocam. Maç bitti. Güzel arkadaşlar. Bu sefer rakip bizi bayağı bir zorlamayı başardı. Ama yine de aldık. Ligde de 6. sıraya yükseldik hocam. Güzel. Güzel, iyi. İyiyiz arkadaşlar. Bir el daha atıp video kaydını bitireceğim. Direktmen hızlıdan bir el daha atalım arkadaşlar. Uy, rakibe bak. Rakip biraz içimizden geçer gibi geliyor. Boyut olarak da bizden üstün ve adam şampiyonmuş ama olsun. Bize şampiyon işlemez. Dur dur dur. O boyut olarak benden üstün olduğu için böyle kafa toplarında çok şanslı. Bak bak ne yapıyor. Alttan atacaksın aslında böylelerini. Direktmen. Bak işte bundan bahsediyorum. Kafa topuna çıkınca benden. Hop. Ah be. Oy, alttan yedi. Evet. İşte çok zıplayanlarda arkadaşlar bu hatayı yapıyorlar. Aga be, yapıp basamadım. Çok zıplayanlar da alttan atmaya çalışın. Genelde işe yarıyor. Şöyle. Bak şöyle üstten. Ah be. Abi direkt patladı ya. Yani direkt patladı aga. Klon kaleci bastım. Tamam güzel. 2-1. 30 saniye kaldı. Hop. Ah be, klon kaleci bastı. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya çok zıplayanlar arkadaşlar alışkanlık yapıyor maçta. Aga yanlış yerde bastım ama olsun. Çok zıplayanlar bayağı bir yanlış şey yapıyor. Hop. Tamam güzel. Bak bu adam bizi yenerdi ama arkadaşlar bak bunu unutmayın, kafa topunda zıplamayın aga. Zıplarsanız rakip böyle altınızdan atar. GG olursunuz. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi tamam yeter bu kadar aga.
Video kaydını bitirelim, fazla uzun olmasın, sizi de sıkmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz de abone olup bir de yanında çıkan zil bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra video attığım için büyük ihtimalle arkadaşlar kitleyi elde tutamadım. Yani kitle bence uçtu gitti. Ama arkadaşlar ben size inanıyorum. Siz istediğiniz sürece başaramayacağınız şey yoktur. Benim de zaten arkadaşlar bu abone sayısına gelmem bile sizin sayenizde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Laf fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.